Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. beş on bir Mayıs haftası İkizler Burcu'nun kağıt falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında telefon numaramı ve açıklama, açıklama kısmında bulabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana ulaşmak isteyen gönül dostlarım ulaşabilir. Ayrıyeten arkadaşlar, kanalımızı sevdiklerinizi önererek, paylaşarak bu yolda büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden tabii ki hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir bakalım, bir bakalım. Arkadaşlar, halen yanıyor, söndü. Evet. Şöyle bir bakalım. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Niye bu şarkıyı söyledim bilmiyorum arkadaşlar. Siz de herhalde bir yere gideceksiniz demek ki. Evet, bir karar aşamasındasınız arkadaşlar. Aile içinde yaşanılan bir durumla ilgili e, İkizler Burcu ve belki yolculuklarınız da olacak. Aslında burada karşınızdaki insanla e, belki de bugünlerde hani e, iyisiniz, hoşsunuz. Belki gittiğiniz yerde de çok harika zamanlar geçiriyorsunuz. E, gel gelelim burada ya biraz can mı yakınıyor, canınızı mı yakıyorlar bilmiyorum. Bu konuyla ilgili diyorsun ya benim de canım yandı bu konuyla ilgili ama ya senin de bu konuyla ilgili canın yansın ama zaten bir şey olmuyor, korkma yani. Benim de canım yandı, sadece acıdı ama hiçbir şey olmuyor. Bu konuyu sen de deneyimle gibisinden bir durum var arkadaşlar. Burada birisiyle ilgili aile içinde böyle bir durum içindesiniz. Daha böyle kararlar alabilir, kararlar, kararlarınızı gündeme getirmek için uğraşabilirsiniz gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Arkadaşlar erkek nazarı almışsınız, bunu da söyleyebilirim. Ee, burada bir böyle bakın sarmaş dolaş bir kişi figürü geliyor gözümün önüne. Ee, burada bir e, aşkla ilgili konularınız gündemde çok yoğun bir şekilde duygularınızla karşıdaki kişiyle çok samimi, çok tutkulu, çok tutkulu bir aşk sizi bekliyor olacağını gösteriyor. Yani burada belki de bu karşıdaki kişiyle bir karar aşamasını alıp ilişkinizi hızlı bir şekilde e, ileriye doğru taşıyabilirsiniz gözüküyor. Ya da burada bakın bir bütün şeklinde karşıdaki kişiyle harika bir e, bir yere gidebilirsiniz. Bakın dikkat edin de yakalanmayın.
E, birileri sizi izliyor olabilir ya da çok samimi ortamlar yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor. Evet, bu konuyla ilgili baktığımda aslında çevreden bir, bir konuyla ilgili özellikle bir ve üç. Hani buradaki durum şunu gösteriyor ki ya bir şey seni endişelendiriyor, belki korkutuyor, belki e, ya korku, bir endişe hissediyorsun. E, çevreyle ilgili o gözüküyor. Bu konuyla ilgili de yeteri kadar sabrettim. Artık sonucu görmek istiyorum dediğim bir durum var burada. Ee, belki Mayıs ayında özellikle bu konuyla ilgili bir sevineceğim bir durum olacak gibi gösteriyor arkadaşlar diyebilirim. Ee, başka veya bu olay değil dört ay olabilir, belki uzun bir süre meselesi olmuş olabilir. Ama bu artık e, bu konuyla ilgili bir tamamlanma, belki bir sevinme gibi bir gündemin olabilir gibi gözüküyor. Ee, evet. Özellikle şunu söylemek istiyorum ki bugünlerde e, adaletle veya devletle de bir işim var. Bir tarafı karanlık, bir tarafı aydınlık sanki. Ve bu konu işte e, karanlık tarafta bakın iki tane göz ve bir kuş, yani bir muhabbet. Yani bir anlaşma, bir muhabbet, bir anlaşma. Dengeler oturacak diyebiliriz. Bir muhabbet, bir anlaşma. Yani aranızdaki o dengeler, dengesizlikler oturacak gibi gözüküyor ya da büyük bir dengesizlik var. Bu denge kurulacak. Bakın bir taraf siyah, bir taraf şey ama aradaki kuş, yani bu aradaki e, o kuş muhabbeti e, belki de o dengeleri oturtacak gibi gözüküyor. Dengeleri bulmaya yarayacakmış gibi bir durum var bu konuyla ilgili. Evet, biraz karışıksınız. Biraz karışıksınız. Kafanız karışmış olduğu gözüküyor. Biraz karışık olduğunuz gözüküyor bu konuyla ilgili ve siz artık ne yapsam ne etsem diye düşünüyorsunuz. Yani bir fırsat mı? Bir yani bir fırsat, bir şans mı istiyorsunuz? Burada biraz kırgınsınız. Yani aşka mı kırgınsınız? Birine mi çok kırılmışsınız? Burada bir kalbinizde kırıldığı gözüküyor. Yani bir şey kırıldığınız gözüküyor. İncindiğiniz ve bu kafa karışıklığı incinmenizden kaynaklanıyor. Yani biraz kırılgın, kırılmışsınız. Evet. Ve bu konuda bundan kaynaklandığı gözüküyor. Evet. Burada da bakın biriyle bir karşı karşıya böyle bir bakışma. Yani bir karşı karşıya bir yüzleşme. Bir durumunuz var yani. Biriyle bir yüzleşme olacak arkadaşlar. Yani bu yüzleşme de yani er geç olacak ve bu yüzleşmeden e, kaçamayacaksınız. Yani burada bakın ya da bir iş görüşmesi olabilir. Birisi oturuyor. Siz gidiyorsunuz, böyle ayakta duruyorsunuz.
da olabilir ya da ayakta bir şekilde oturan bir insana bir şeyler anlatıyor olabilirsiniz. Evet, hayatınızla ilgili böyle bir durumlar var. Yani bu yolda yürüyorsunuz. Bu yolda yürüyorsun. Çok kötü çıkma söylemiyorum ama bu konuyla ilgili şunu söyleyebilirim. E, bu kafa karışıklığı biraz e, ya bu insanla konuştuktan sonra da olabilir. Ya da artık hani e, bu kafa karışıklığı hani ne olacak diye de hayatınla ilgili de olabilir. Özellikle. Evet, destenin altında da yılan. Evet, belki de bu günlerde biraz bencil insanlarla mücadele ediyorsun. Sırf kendini düşünen ve burada da diyorsun ya zaten ben evet e, bu durumları yaşadım veya da karşıdaki kişiler bu durumları yaşadım ama kimse burada ölmüyor veya bir şey olmuyor. Sen de bu durumda sadece biraz canın acısın. Senin de canın acısın. Ya diyenler sana yapanlar olacak ya da sen de birilerine böyle bir durum olabilir. Yani bugünlerde gerçekten çok bencil insanlarla uğraşıyorsun. Düşmanların biraz fazlalaşmış gibi gözüküyor. Ve bu konuyla ilgili e, özellikle kafan karışık olabilir. Yani çekemeyenin olabilir. Ondan sonra anlatabildim mi? Bir kalp kırıklığı var, çekemeyenin olabilir. Evet, gerçekten yorgun olduğun için biraz dinlenmeye ihtiyacın var. Biraz iç sesinle hareket et, sezgilerinle hareket et ve biraz sakin, durul. Yani sessizce e, arın, sessizce bu konuları çözmeye çalış. Özellikle sessizce halletmeye çalış veya ne bileyim biraz iç sesinle e, bu konuları çözmeye çalış. Evet, çapa iyi. Evet, çok fazla geçmişte belki diyelim bu taraf. Çok fazla düşünüyorsun. Bu konuyla ilgili maddiyat olabilir özellikle. Demek ki çapa sağlamlıktır, güvendir arkadaşlar. E, derin yani burada bir şeyler yapmak ve bu konuyla ilgili de uzun süreli olaylar da gösterir ama uzun süreli bir ilişki yaşamayı da gösterir. Bir uzun süreli bir ilişki kurmak da isteyebilirsin. Karşındaki insandan gerçekten iz bırakmak isteyebilirsin ve bu konuyla ilgili de sağlam, güvenilir, kendini daha güvenilir, çalışkan bir süreç hayatına olmasını istiyor olabilirsin. Evet, üzüntü. Bakın son kartın üzüntü. Evet, üzülüyorsun yani üzüldüğün gözüküyor.
Evet, üzgünüm. Çok kafama takıyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Çok kafam karışık. Burada korkularım var. Sıkıntılarım var. Sıkıntı içinde kendimi boğulmuş gibi hissediyorum. Ruhum daralıyor. Biraz dertliyim, kederliyim derdiğim, dediğim bir süreçtesin ve bu konuyu nasıl halledeceğim? Bu konuyla, bu konunun üstesinden veya nasıl geleceğim dediğim bir durumdasın. Bir kart daha alalım. Evet, sabır dedi. Sabırlı ol dedi. Sabırlı ol dedi bu konuyla ilgili. Acele, acelecikten lütfen kaçın dedi. Biraz sabırlı ol. Belki de bu süreçte sabrınla e, sınanıyorsun, dene bu konuyu dedi. Ve başka çaren zaten yok. Biraz acele etme, sabırlı ol dedi. Evet, bu konuyla ilgili ve destenin altı da buradan sana dedi ki kapı dedi, zaten güzel. Bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Yani ve burada artık burada mı kalmak istiyorsun, gitmek mi istiyorsun olabilir. Ya da gerçekten burada e, ya da bazı şeyleri artık e, arkada bırakmak, artık kapıyı çekmek de olabilir. Bu da senin hayatında demek ki büyük bir şekilde ilerlemene de vesile olabilir. Evle ilgili olabilir, iş yeriyle ilgili olabilir. Yani bir kapı gene gündeminde olduğu gibi. Yani veya senin bir yere gitmenle ilgili de olabilir. Bir yolculukla uzun ince bir yoldayım dedin ya. Belki de bu yüzdendi. Bu şarkı niye aklıma geldiyse. Yani sen de bu uzun süredir belki bununla uğraşıyorsun. Ya da uzun zamandır e, bir evle ilgili bir meselen de olabilir. Olacak mı olmayacak mı? Evet, artık bu konuyla ilgili sabret diyor ve belki de bu konunun artık bitme noktasına gelmiştir diyor. Az kaldı diyor senin için diyebilirim. Hayatınızla ilgili. Evet. Üzülüyorsun yani, üzgünsün ve bekliyorsun bir şeyi ve başka çaren yok. Sabırlı olman lazım. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.